Hmm, merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün ekiple birlikte Zort'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar.
Gördüğünüz gibi.
Kem kovalar fazlaca para lazım.
Evet. Geç abi geç. Arkadaşlar o ne ya? O ne ya? Amına ke. Amına ke.
Kardeşim yalan bu arada, en son böyle şeyler yoktu, en son canavar yoktu.
Amına ke. Amına ke. <laughs>
Bir de ben patates alıyor.
Kafayı kaldıran benim ha.
Amına ke değil mi bunlar? Amına ke.
Amına ki.
Amına sikim ne oluyor? Abi sıkmayın.
Tezgah lan bu.
Vurmayın abi. Amına ke. Baba. Düzce haber erken gel.
yüz bir üç dört.
Allah pardon.
Kanka elleme lan şuna.
Pardon.
Botu.
Pardon arkadaşlar.
Bak kanka bak beyinsiz beyinsiz. Senin bir gram beynin yok biliyor musun? Bir gram beynin yok.
Ben değilim he o.
O obez yağlanmış beyninle bu hayatı çoksun sen çok.
Kavga etmeyin arkadaşlar, kavga etmeyin.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al.
Vaa.
Orası çocuğu adamı niye zorladı yani?
Alfa baba. Bu I D'leri gösterecek miyiz acaba ya YouTube'da? Oğlum hadi kaleye gidelim. Ya oğlum bu çocuklar sakattır ya. Benim oğlum sakattır.
Kanka tepe atalım atalım bırak.
Kanka Yusuf
Alabileceğim mi?
Ya bırakın bu adamı, bırak adamı, bırakın kardeşim.
Oyunum kastı he.
Aha aha.
Selamlar amına keler.
Kaleye
Savaş, saldırın.
korsan saldırıyor. Eyvah be ya. Saldırı saldırı. Gemiden çık.
Niye saldırıyor?
Saldırın.
Oğlum gidilmiyor, ileri gidilmiyor.
Gidiliyor, gidiliyor. Oğlum gidiyor.
Amına ke, amına köy.
Beyler herkesi öldürün.
Oho.
Herkesi amına kokuyor.
Amına köy.
Arada Arda Şimşek'i de öldürelim.
Oyun kaydediliyor Arda.
Herkesi öldürün herkesi.
Kapıyı açın, kapıyı basın basın hadi.
Amına köy.
Hadi bakalım.
Herkesi herkesi herkesi.
Yürü. Ver lan küpü.
Şunlara vurun.
Ne yapıyoruz?
Ver lan. Amına köy.
Ha amına keyleri öldürüyoruz.
Çiçek var lan burada. Al.
Nasrettin Hoca var mı lan burada? Amına köy.
Çetin Hoca yok.
Karını ver bana.
Yaşama, yaşama.
İngiliz, İngilizce.
Aa bu geri doğma şeymiş ya.
Amına köy. Allah. Allah.
Bende varsa bende var dedim.
Allah.
Abi ne topluyoruz? Bir de bir şey topluyoruz.
Amına köy. Şu, ben şu kızı beğendim beyler.
Ne topluyoruz söylesin.
Bu benim fareyi ver.
Bu.
Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Kekem kovalar fazlaca para lazım buna mecburlar.
Çeken kovalar fazlaca para lazım, buna mecburlar.
Ha, birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş.
Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar.
Ben de istemezdim, buna mecburlar ama bebek anla.
İstemezdim. Bak Allah. Allah. İşte bilmiyorum bilmiyorum. Eşek var, eşek var, eşek var, eşek var. Eşek var, eşek var.
O işi biliyoruz.
Eşeğe bineceğiz, eşeğe bineceğiz.
Aa.
Allah!
Kanka eşek
Aa!
Mal.
E, hepinize koyacağım.
Mal. Öldü öldü adam öldü.
Niye öldü ya?
Eşek tekmiyor. Yandan bineceksin yandan.
Hadi bakalım.
Eşek tepiyor beyler, dikkat edin he.
Hadi bakalım.
A I A I. Ben aşağıdaki zotarsın biri.
Arda susacaksın mı kanka? Arda sus.
Anas.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
<laughs> Amına ko.
E mayından geçiyor.
Yeah.
Allah.
Aa, aa patladı bak.
Amına ke.
Tamam bir tane temizlendi. O arkadakini nasıl alacağız ya? Ha aldım aldım.
Allah.
Beyler bir rahatlık alsanız ha.
Oğlum, oğlum atmayın atmayın lan.
Öldüm lan öldüm.
Mayınları atıyorsunuz orospu çocukları.
Lan öldüm öldüm.
Tamam sonunu doğurabiliyoruz.
Aman aman aman.
Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar.
Soldan soldan.
Ee... Hayır! Hayır!
<laughs> Allah!
Ha.
Durur mu yar yar, verdiği ikrarda durur mu yar yar?
Ha.
Nereye geldim?
Backrooms'a düştü Yusuf.
Orospu çocuğu beni de patlattı Arda.
Ya kanka gene mi?
Ay, öldünüz mü ya? Allah belanızı versin ya.
Kanka gene mi Backrooms ya? Daha...
Bu ikisi de beklemişsin abi ya.
Backrooms'ta kaldım ya. Tamam beyler ya, bu sefer geçiyoruz. Sakin olun, rahatta kalın.
Bu sefer bize, bu sefer bize.
Kanka gerekirse kısadın oğlum.
Kanka ben yanlışlıkla mayının önüne attım ya.
Eşek senin yüzünden ben de öldüm he. Evet biri öldü.
Acı da olsa korkmam kara.
O kimin, o kimin eşeği ya? Benim bombayı patlattı.
<laughs> O kimin eşeği ya? Arda'nın eşeği değil mi o? <laughs>
Bilmiyorum ki, anlamadım.
Bu envanteri nasıl bırakıyoruz ya?
Arda'nın eşeği değil mi o ya?
Selamünaleyküm.
Ne bileyim ben abi.
Kanka benim eşeğim sayesinde kurtuldu adam ya.
Kanka bana Emirhan'ın şeyi, ben eşekteyken
Oo Gladio.
Eyvah ya, amına keler
Gel.
Gladyatör.
savaştıracak bizi. Arda kaç haberin olsun.
Arda'yı öldüreceğim, Arda'yı öldüreceğim.
Bu arada kılıç mılıç ver var. Oyunda kılıç mılıç var. Şunu alsana kanka, şunu oyun
Lan.
Ya spoiler abi ya, söylemesin şu adam ya arkadaşlar ya, bir şey deyin ya.
kurucusu geldi, şunu al.
Bak izleyin izleyin şunu. Kanka ama ekranı çeksin.
Çıksana bir izleyek.
Eyvah.
Saldırın.
Selamünaleyküm. Amına ke, amına ke, amına ke.
Güzel yakını. Kanka biri geliyor. Biri geliyor.
Ya bu mu ya? Şimdi öp öldür.
Biri geliyor kanka.
Dön dön lan bunu, dön bunu dön.
Şimdi öp öldür ya.
Ha.
Bir de gurbet yarası var hepsinden derin.
Dön.
Ya şimdi öp öldür kanka.
Dön bunu dön.
İyilisin.
Dö döp öldür şunu ya.
Baba eşeğe bak.
Kral oğlum bu kral.
Agresif biri daha var. Ses aldım.
Merhaba.
Lan.
Arda, Arda, Arda aç kapıyı aç.
Aa
Kapıyı aç.
Dövmeyin dövmeyin.
Aç aç kapıyı
Kapıyı aç, aç kapıyı. Aç aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
aç.
Dövmeyin.
Aç kapıyı aç.
Abi kapıyı aç konuşalım. Abi kapıyı aç konuşalım.
Abi geliyor. Abi Gragas tepe tepe yapma tepe. Tepe yapma. <laughs>
Kanka ne yapacağız?
Beyler tepeye vurun vurun.
Ben gidiyorum içeri. Ne yapacağız oğlum ya?
Tepe yapma tepe.
Nasıl vuruyoruz?
Kılıç verin lan bana.
Kanka
Ne
Bir de Arda'yı
bacaklarına vuracağız.
yapıyoruz oğlum?
öldürse çok komik olurdu.
Bacaklarına vuracağız.
Hani oğlum vurulmuyor ki.
He vurun beyleri. Bacaklara vurun diyor harbiden. Aha.
Aa aldı beni, aldı beni, aldı beni.
Arda Allah. Tepe seni tuttum oğlum.
Ben değilim o.
Allah.
Ha bunun neresine vurmamız lazım?
Kanka bacaklarına vuracağız.
Silah var, silah var, tepede silah var.
Aynen şeylerle falan vurun.
Bana fokuslandı, bana fokuslandı, bana fokuslandı. Yapma. Or. Or. Orospu. Amına king.
Kanka bu ne garip bir boss ya. Böyle boss mu olur ya?
Kanka yerdeki şişeleri alıp bunun bacağını açacaksınız.
Şişe yok, şişe yok.
Aa, amına ki.
Öldü mü kanka? Bu mu yani, bu kadar?
Döv döv şimdi. Aynen gö zıpla zıpla. Gel gel tepe gel buraya gel.
Oyva.
Geri kalktı kanka.
Kafa attı.
Üh.
Yumruk attı, yumruk.
Aa.
O o.
Tepe tepesinden de iPhone'unu çaldı tepeni, kaç. <laughs> Vuruyor vuruyor vuruyor.
Be ben ya.
Tepe.
Alo.
Kanka.
Evet.
Ben gidiyorum asansöre.
Neredesin lan?
Da git.
Ne yapıyorsunuz? Ver ver ver. Hı! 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 Ha, kafasına mı vuruyorduk ya? Hı!
Gel hayata geri döndü.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Abi bu çok zor, bu çok zor.
Tamam bitiyor.
Kaç bundan kaç. Vurma vurma orospunun çocuğu. Bu hile yapmışlar ya.
Dayandık ya.
Hadi bakalım bitti. Tamam ya.
Tepe öl lan. Tepe öl lan.
Aa, güller dökülüyor.
Tepe yat lan yere. Yat.
Kazandık lan.
Tepe yat lan yere.
Ya.
Amına kodum tepesi. Tepe yok lan Arda.
Aa doğru ya.
Ölmüş mü?
Ne diyorsun lan sen?
Tepede niye taş var? Kim bu?
Ya bu tepe değil bu arada. Bu tepe değil. Bu tepe değil.
Baba ben.
Tepe deme var mısın? Konuştu.
Konuştu mu? Gel fırlatın beni.
İşte.
Fırlatıyoruz fırlatıyoruz.
Kanka kendim fırlatıyorsun şey mi?
Eşek herif. Arda fırlatsana, nasıl fırlatıyorsun?
Bu. Kanka sen fırlatıyorsun. E M bas.
Ananı sikeyim ya.
<laughs> Oo
Abi.
Sen kim diyor lan?
geliyor geliyor. Nerede?
Aha. Hı!
Oğlum götüme girdi şu yay ya.
Ne yapıyor şimdi?
Abi kalkan yapın ya. Yok yok.
Beyler kral tacı bende. Bak bak eğiliyorlar beyler, eğiliyorlar. Gülüyor orospu çocuğu. Bekle bekle.
Kimse eğilmiyor mu?
Kanka bana da eğiliyorlar ya.
Aa.
Nasıl eğilmiyor ya? Bekle şu çocuğu çevirelim. Çocuk.
Bu çocuk deli mal mısın ya?
Bak eğilecek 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 babasını, bak babasına eğilecek. Eğilsene yarram, babam burada.
Eğilmeyecek kanka.
Bak. <laughs>
Lan yürü git lan. Kim yaptı onu?
Ne ya?
Orospu çocuğu kafam.
O bak. Biri bana bir şey attı.
Kafa.
Başı ne? Komik mi zannediyorsun sen kendini?
Aa, <laughs> kafam
Ne oluyor
He?
acıyor.
ya? Ne oluyor ya?
Komik mi zannediyorsun? Tepe yapıyor. Komik mi
Sesler mesler
Ne oluyor? Ne
zannediyorsun?
değişik ha.
oluyor ya? Arda yargısız infaz yaptın kanka bana, bunun hesabını ödeyeceğim.
Tepe vuruyor tepe, mal mısın sen?
Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum.
Öldüm orospu çocukları, öldüm ya.
Niye bağırıyor ya?
Zort yok mu çocuk?
Evet, artık kendimizin küçük botları olalım.
Aman aman.
Allah Allah Allah. Hayırlı hayırlı nöbetler. Hayırlı nöbetler. Sıkma orospu çocuğu.
Aa gelin bırak hadi.
Boklu ya bura. Burada bir şey yok.
Tamam bu merak al alsanıza.
Canavar canavar. Canavar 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 var.
Alabilen bu merak alsın.
Gel.
Oğlum burada gözler yalan söylemez yazıyor lan.
Nerede?
Hadi bakalım.
Nerede nerede?
Aa harbi ha, gözler yalan söylemez yazıyor.
Gözler yalan söylemez.
Aynen aynen yalan söylemez.
Gözler beni. Onlar yalan söylemez.
Gözler yalan söylemez Arda.
Kanka bu merak alabilen alsın. Aynen söylemez.
Yok ki alamıyoruz alamıyoruz.
Gözler her zaman gerçeği söyler.
Tamam hadi çıkalım o zaman. Kanka çıkın.
Ben çıkamıyorum abi. Burası kötü.
Ne oldu amına? Bu ne ya?
Beyler burada özel gemi var, buna binelim.
Yok değil kanka, onu bilinmiyor.
Kanka geri atıyormuş ya.
Abi gelin, kapı buldum abi.
Ha evet, o geri atıyor.
Aman! Lan gelin gelin, Liars Bar oynatıyorlar içeride. Gelin gelin. O Liars Bar oynatıyorlar. Gel gel gel. Gel gel bak.
Oha.
Liars Bar oynatıyorlar.
Çok iyi lan.
Ben biliyorum biliyorum onu biliyorum.
Bir.
Bak. Bu da Türk oyunu.
Çok iyi lan.
Gel gel yan tarafa gel.
Aa. Kanka bayağı iyi yapmışlar.
Gel.
Kanka ölmeli mi?
Hı.
Evet yok bilmiyorum.
Hı.
Bak
Orospu çocuğu. Beyler ölürsem doğrun lan beni, zortu var üstümde.
Direkt.
Lan yanlış bastım. Öleceğim.
Hadi. Hadi lan.
Sık artık.
Ben de Arda ile oynayacağım.
Orospu çocuğu. Sıkma sıkma. Şşş. Ne yapıyor ya?
<laughs>
Ver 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 ver. Gel buraya gel.
Sonuç verme, sonuç ver.
Tak!
Oğlum.
Ağla.
Emren öldü. Kan ne yapıyorsun?
Fake atıyoruz çocuğu.
Seçiyoruz.
Bir zekalı ya. Ben Arda ile oynayacağım. Arda gel.
Nasıl seçiyoruz kanka?
Arda. Ha.
Geldik oğlum.
Kral tacı nerede orospu çocuğu?
Attım ben onu denize.
Niye attın? Slot oynuyorum bari.
Ya.
Öldü lan.
Geri zekalı.
Arda tekte öldü amına.
Çağırayım mı?
Yok çağırma kanka, kalsın öyle. Mal mısın sen?
Adam niye kendi kafasını sıktı ya?
Arda yampi. Aa bu şey işte tam genç lan.
Arda iyi mi?
Yani var mı karşıma gelecek?
Abi LOL ne alaka ya?
Var mı karşıma gelecek?
Aha. Vodka buldum lan.
Var mı
Abi grip.
Allah.
karşıma gelecek?
Allah. Allah. Arda Şimşek oldum.
Grip bak uzak durun.
Arda Şimşek oldum. Bir günlük Arda Şimşek oldum.
Var mı karşıma gelecek?
İç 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 ver bana, ver ver. Arda Şimşek oldum, Arda Şimşek.
Var mı karşıma gelecek?
Ver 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 ver. Alkolik.
Allah.
Ben bu alkollerden alayım bir sürü yanıma. Ver ver.
Alma ya.
Ver ver ver. Ben alkol içerim canım sıkıldıkça, ver. Hadi gidelim ya.
Hadi gel çıkak buradan bak.
Yoksa ben çok korkuyorum.
Öldü kanka.
Kanka öldüm öldüm.
Son sözün ne Tepe?
Öldüm.
Sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Ver ben sikeyim.
Allah.
Hayır. Hayır, yapma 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 yapma.
Ya. Lan.
Ver bana bir tane daha alkol ver Yampiri ya. Arda alkolü içe. Çok güzel. Bende dört tabak var.
Allah, ne oluyor gençler?
Alkol için beyler, bende çok fazla. Ben dışarı çıkıyorum hadi.
Oh, ah, ah. Biraz daha istiyorum.
Yeni rakı.
Bir tane
İçebiliyor musun?
Evet.
istiyorum. Ben üç tane içtim oğlum içeride.
İç.
Al, al Arda, al iç. Zuppidi rakı.
Ben de istiyorum, ben de, bana da ver.
Tamam.
Oğlum, oğlum. Mal mısınız
Oh.
Hadi ben de içeyim bir
ya?
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
tane. Tepe al tepe. Al sana da vereyim. Kaydım tepe, kaydım tepe, kaydım tepe. Neyse ben alayım, ben onu içerim ya.
Geldim.
Midem bulandı lan gerçekten.
Aa.
İyi.
Hey baby.
Bizim buraya gitmemiz lazım tepe.
Hayır biraz sol yapsana.
İşaretledim.
Kanka. Ha. Bak ama ana yeri geçmişiz biz.
Ayağınıza sağlık, çok iyiydi.